Evet, yavaş debriyaj. Araç düzeldiği anda 1,5 hemen direksiyonu.
Tamam.
1,5. Aynayı aynaya getir solundaki araçla hizaladın ve durdurdun. Şimdi geriye al. Evet, şimdi iki dar araç arasındasın. Önce bir düz geri çıkıyorsun. Biz sola gideceğimiz için aynayla aracın bitişini hizaladığın anda direksiyonu sağa çevireceksin. Aynayla hizalı aracın bitişini şöyle çevir şimdi. Arkana bak. Arkada araç olabilir. Düzelene kadar geldim ve durdum. 1,5 topladım. Vites 1. Şimdi oradaki beyazla gri'nin arasına girelim. Önce düz gidiyorsun. Sağ sinyalini ver. Aynalarını kontrol et. Bitişiyle hizaladığın anda biraz hafif sola yaklaşacak gibisin çünkü. Aynayı aynaya getirdin ve girdin. Şimdi geriye al. Şimdi biz sola gidiyoruz. Soldaki araç uzakta. Olduğum yerde sağa çevirebilirim.
Sağa çevir.
Geriye al. Evet. Debriyajını yarıya getir. Şimdi arkaya bir bak, gelen araç olabilir. Sağlı sollu kontrol et. Direksiyonu tuttum. Evet, araç düzelene kadar geldim ve durdum. 1,5 topladım. Vitesi 1'e aldım. Sağ sinyalimi verdim. Oradaki bordo ve beyaz aracın arkasına düz duruyoruz. Geri geri L giriş yapıyoruz. L park. Şöyle yaklaş. Kapı mesafesi aralığını bırakıyorsun. Bitişiyle ayarla şimdi. Debriyajına bas, yaklaş biraz daha. Bordonun bitişiyle hizaladın ve durdun. Şimdi direksiyonu tam sağa çevirdin. Geri manevramıza tak. Evet, şimdi buradan aracın arkasını kontrol ediyorsun. Kaldır debriyajımızı yarıya. Köşe baktın, kurtardı. Şimdi sola döndün. Soldaki araç, debriyajı çok kaldırma. Debriyajı hemen bas. Durduk. Araç bak paralel oldu. Hemen frene bassana.
Evet.
Ayağın nerede?
Burada. Fren.
Tamam. <laughs> Topla 1,5'u. Tamam. Şimdi kapı kolu, bu araç tek kapılıymış.
Şuraya otur.
Tamam. Onun kapı koluna zaten gelmişim bile.
Gelmişiz.
Evet, 1'e al. Direksiyonu şimdi sağa doğru, aracın arka zaten aynayla hizalı.
Aynen.
Çevirmeye başlayabilirsin. Araçlar küçük araç olduğu için. Şimdi ne yapalım?
Yanına geçeyim mi?
Yanına girelim. Bitişiyle hizala.
Heh, güzel. Araç düzelir düzelmez 1,5. Çevir çevir. Hemen aynayı biraz daha hizaladın mıydı? Parka girdin. Tamam. Aldın geriye. Şimdi ben sağa gideceğim. Sağdaki araç bana çok yakın. Önce düz geri çıkmam gerekiyor. Kaldır yarıya debriyajı, öne akmasın. Heh, bitişiyle hizaladın. Sola topla şimdi. Sola. Sağa gideceğin için sola. Aracın önü düzelene kadar gel. Tamam. Bas debriyaja. Şimdi demirlerin arasına girelim. 1,5'u topla, tekeri düzelt. 1'e al. Lacivertin yanına giriyorsun şuradaki. Genişlettin. Demirle hizala. Çevir. Ön ön girmek kolay artık değil mi sana?
Evet.
Topla. Bak şu köşeye. Bura yaklaştı gibi ise biraz sola doğru genişlet şöyle. Hemen aracın önü girdi. Sağa doğru topla.
Hı,
Düzelt hemen. Manevra yapıyorsun düzeltmek için.
tamam.
Anladın değil mi? Nereye yaklaştıysa öbür tarafa çeviriyoruz direksiyonu.
Evet.
Arayı açmak için.
Tamam.
Şimdi geriye aldın. Direksiyon düz. Kaldır bir debriyajı bakalım. Bunu ben bir bozayım önce.
Tamam.
Aracın önüne bakıyorsun. Ne tarafa gidiyor? Zaten <laughs> eğriymiş. Bozdum. Kaldır şimdi debriyajı. Sola çekiyor.
Sola gidiyor o zaman.
Bir tur sola çevirdim hemen. Tamam. Şimdi bir düz geri geliyorsun. Sola gideceğiz. Aracın aynası geçsin şöyle. Çeviriyorsun sağa. Arkadaki araçlara bak. Aynalardan. Düzelene kadar geldin. Durdun. Bas debriyaj. 1'e aldın. Haydi bakalım. Şimdi oradaki gri ile kremin arasına yine. Aracın bitişini hizala aynanla. Güzel. Sola girerken sağa, sağa girerken sola. Biraz daha gidebilirdin. Erken davrandın. Kapın açılmaz. Hafif sağ manevra. Tekrar sola. Debriyaj.
Gidiyor.
Bir tur topladın sağa. Tekeri düzelttin. Tamam. Bir tur. Aynı aynaya. Şimdi geriye aldın. Freni tut. Öne gidiyorsun. Şimdi bak sağdaki araç bize bayağı bir uzakta. Olduğun yerde sola çeviriyorsun. Uzak olduğu için.
Evet.
Geride zaten. Kaldır debriyajını yarıya. Araç düzelene kadar geliyorsun. Arkada araç varsa eğri duruyoruz. Düzeltmiyoruz aracı. Debriyaj, fren. Aldın 1,5. 1'e aldık. Şimdi de onun yanına gir.
Hafif sağa doğru aynana bir bak gelen var mı diye. Hizala. Biraz genişlet. Debriyaj. Ayna aynaya. Şunu bir düzelt direksiyonu hemen. Ayna aynaya geldi. Durdun. Şimdi geriye aldım. Freni tut. Sağdaki araç yine uzakta. Ne yapıyorum?
Hı hı.
Olduğum yerde sola çevirdim. Evet, kaldır debriyajımızı yarıya. Araç bize uzak olduğu için olduğu yerde çeviriyoruz. Ve araç düzelene kadar aynalarından iki tarafı da kontrol et. Durduk. Şimdi 1,5'u topla. Güzel. 1'e al. Şimdi şuradaki beyaz aracın demirin yanına, içine. Sola doğru genişlettim burada da sağa gireceğin için. Aynayla demiri hizaladın ve çeviriyorsun. Bas debriyajına. Topla direksiyonu. Güzel. Evet, güzel. Aynayı aynaya getirdik. Debriyaj ve fren. Şimdi ben bunu yine bir bozdum. Geriye al.
<laughs> Kesin yine düzlendi.
Gene düz olduysa şaşma.
<laughs>
Al geriye. Geriye al.
Ben pek düz bırakmıyorum çünkü.
Geriye al. Şimdi bir bakıyoruz köşelerine. Ne tarafa gidiyor araç? Nereye gidiyor?
Sola gidiyor.
Sola doğru çekiyor. Sola bir tur hemen çevirdim. Evet, buradan demirleri kontrol et. Sağlı sollu. Biz yine sola gideceğiz.
Ama burada
Çevir sağa.
sola tam doğru ya.
İyi, bu tarafa gidelim. Tamam.
Sola gidersek bu tarafa çevirmem lazım.
Sola gidersek sağa, sağa gidiyorsak sola. Mesela arkada araç var diyelim. Gidemiyoruz. Ne yaparsın? Bas debriyaja.
Öne gideceğim tekrar.
1'e al. Gidemiyorsun daha fazla. Arkada engel var. Tamamen sola çeviririm. Arkada engelim varsa. Araç düzse 1,5, düz değilse tamamen sola ya da sağa. Şimdi o aracın yanına gir. Beyaz aracın. Bitişiyle hizala. Biraz aç arayı. Baktın yakınsın. Debriyaj, kapı kolu ve durduk. Evet, şimdi geriye aldın. Tam sola topla. Tekrar sizin evin oraya doğru gidiyoruz. Kaldır debriyajımızı yarıya. Şimdi araç düzelene kadar geliyoruz. Evet, biraz gaz istiyor. Çok çabuk kaldırdım. Bas debriyaja. Freni bir tut. Debriyajı birinci sese getir. Yokuş gibi. Yokuş çünkü kayıyor. Bırak freni. Debriyaj dursun. Gaza hafif bir dokun. Araç bir rahatlasın. Düzelene kadar gel. Tamam, debriyaj, fren, hop. Sen eğer durdurmazsan araç şuraya arkaya geri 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 girer.
Gidiyor.
Düzelince durdur. Evet, 1'e aldın.
Çarparım.
Hadi bakalım, kaldır debriyajımızı yarıya. 1,5 topla araç düzelince. Topla 1,5'unu. Tamam. Şimdi sağdan gelenler olabilir. Yol var. Oraya bir baktın. Soldan gelen olabilir. Oraya baktın.
Çevir, kaldırıma doğru gelme. Evet, nasıldı bugünkü park yapma işlemleri?
Çok güzel bence.
Anladık mı biraz daha?
Evet. Bence dünkü derse göre bugün daha iyi oldu.
Değil mi? Bugün artık 6. dersini tamamlamış oldun.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Biraz parkları, şehir içini, gidişi, gelişi az buçuk çözdük.
İnşallah. Güzel.
Şu an Erciyes Üniversitesi'nin içinde park çalışıyoruz adayımızla, lojmanların içerisinde. Parkımızı yapalım.
Şuraya.
Evet, kırmızıyla gri'nin arasına.
Ha, tabii gel.
Bitişiyle aynanı bak erken çeviriyorsun. Bitişiyle hizaladığın anda debriyaj. Evet, hemen şunu düzelteceğim şöyle. Aracın düz durmasını istiyorsan. Şimdi geriye aldın. Biz sağa gidiyoruz, baktık sağımızdaki araç uzakta. Sola olduğun yerde çevirebiliyorsun. Debriyajı getir yarıya. Evet, araç düzelene kadar sağlı sollu aynana bak ve fren. 1,5'u topla. Güzel, 1'e al. Şimdi oradaki gri aracın yanına, duba var orada.
Evet.
Öbür ikisinin sarının yanına git. Beyazla bitişini ayarla. Geri geri girelim.
Geri geri.
Orada ara açıktı sanki. Git ileri, arkasına doğru. Ne yapıyorduk? Ara açıksa aracın ortasına getiriyordun.
Ortasını.
Evet, bas debriyaja. Şu ara mesafe eğer çok genişse ne yaptık? Aynayla aracın ortasını ayarladık. Geriye aldık. Direksiyonu tam sağa topladık. Şimdi aynamızdan bakıyoruz aracın arka kısmına. Kaldırdık hafif debriyajı. Köşe kurtarıyor mu? Bas debriyaja, çok kaldırdın. Biraz daha sakin debriyaja. Yoksa böyle istop ederiz. Yürüdüğü noktada. Şimdi orayı kurtardın, gördün.
Evet.
Sola bir baktın. Araç düzelene kadar oradaki aynadan da orayı kontrol ettik. Buraya baktık. Bu araç eğri mi? Biz mi eğri geldik? Araç eğri. Tamam, düzeltme. 1,5'u topla. Aracı eğri koymuşlar. Efendim.